Selam arkadaşlar. Tekrar görsel bir videoyla karşınızdayız. Rabbimin rahmeti, bereketi, nuru üzerinize, üzerimize olsun. İnşallah bu görsellerimizi özellikle TikTok ve Twitter'da Kurtlar Vadisi müziğiyle yayınladık kardeşlerim. Orada müzikle dinleyebilirsiniz. Buradan telif hakkı olması hasebiyle ses kaydı yüklemek durumundayız. iki bin otuzdan geriye dönük baktığımızda hangi devletlerin öldüğünü, yıkıldığını tek tek buraya koyduk. Görselleriyle, onları temsil eden kişilerle birlikte daha net görmüş olacağız. Yani B O P kapsamını içerisinde olan bu devletler ve ekstra e, yıkılan devletler var. Bunların içinde işte Ermenistan, Ukrayna'da var. Bunları belirtelim kardeşlerim. Görüyorsunuz ekseriyet olarak. Yani iki bin otuzlu yıllara gittiğimizde hadisler ve ayetler ışığında Arap devletlerinin ortadan kalkacağını, Farisilerin, İranlıların ortadan kalkacağını, İsrail'in ortadan kalkacağını, özellikle bu bölge için konuşuyoruz. Yani bunların Allah'ın lütfu ve ihsanıyla ortadan kalkacağını bildirenler, hadis, ayetler mevcut. Biz de bunları defaatçe işledik. Bu kez kısa bir görsel olaraktan hangi ülkelerin öldüğünü, öleceğine dair sıralı bir ölüm misali, sıralı ölüm dilerler ya böyle. Biz de ona benzer bir görsel dizaynı yaptık. Görsellerle inşallah beğeninize sunacağız. Hem e, özellikle videonun sonuna doğru ki yıkılmak üzere olan devletleri de koyduk. Yani daha sonra yıkılacağına dair. Yani bunlara ilişkin e, fikir, yorum, görüşlerinizi alabilirsiniz ama bu videoyu en güzel müzikli haliyle Kurtlar Vadisi'nde altı babanın öldürüldüğü gece tek tek e, barona anlatan Polat Alemdar'ı hatırlıyorsunuz. En son diyor Süleyman Çakır da öldü diyor ya. O müzik eşliğinde dinleyebilirsiniz. Yani özellikle sadece müzik. O, o, o nedenle bakıp o şekilde izlemenizde biraz daha farklı bir e, duygu yaşatabilir sizlere. Ama dediğim gibi kardeşlerim, Allah'ı inkar eden hangi devlet, kurum, kuruluş, kişi varsa gerçek anlamda Müslüman olmayan, mümin olmayanların hepsinin ve fitne ve bozgunculuk çıkaran bu devletlerin hepsinin tek tek ortadan kaldırılacağını anlatan bir video olmuştur inşallah. Sizler de zaten günceli takip ediyorsunuz olayları. Yani bunun içinde işte İran, İsrail, akabinde Suudi Arabistan ve diğerleri de buralara müdahil olup en sonunda hepsinin sonunun geleceğini belirtelim kardeşlerim. E, Mevla ne eylerse güzel eyler. Bunda hayır hikmet vardır. Çünkü bazen bazı şeyleri kaybetmek gerekiyor hakikati bulmak adına. İşte bu kişiler de kendi ellerindeki çıkar ve menfaatleri için kullandıkları bu devletleri, dini argümanların işte kendilerine nelere mal olduğunu görmeleri gerekir. O yüzden hakikat anlamda salihli kullar olaraktan, salih amel işleyerekten Allah'a yönelmemiz ve tüm bozgunculara ve tüm küfür ehline, deccaliyete, sufyanete karşı galip gelme adına bir adım atmamız adınadır. İyi günler.